Sevgili arkadaşlar merhaba. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Bugün artık Epoksi Okyanusya yemek masamızı, 80'e 1.40 masamızı yapmak üzere kalıpların hazırlığına başlıyoruz. Size iyi seyirler diliyorum. Arada tekrar söyleşilerimize devam edeceğiz. Bugün sevgili yeğenim burada yardım için bize geldi. Emre Kılıç. Kendisi desteklerini bizden esirgemeyecek. Çünkü inanın çok zor bir yapacağımız olay, çok zor bir iş. O yüzden de zaman zaman ekip sayımız artacak. İnşallah bu işle ilgili Türkiye'nin de yüzünü güldüreceğiz uluslararası camiada. Çünkü sadece Japonya'da bir arkadaşımız bunu yuvarlak olarak yapmış epoksiden. Yaklaşık çalışma süremiz 21 gün gibi bir tespitimiz oldu. Aşağı yukarı da bir 25-30 kilo bir epoksi gidecek değil mi aşağı yukarı?
Evet.
Epoksilerimiz karşıda görüyorsunuz sıralı bir şekilde 5'er kiloluk halde duruyor. İnşallah alnımızın akıyla bu işten de çıkacağız. Ve Türkiye'nin ve Türklerin de bu konuda ne kadar yetenekli ve becerili olduğunu bizzat yakından göstereceğiz. Şimdi ilk yapacağımız şey kalıbımızı temizleyip onu bu duruma hazırlamak. Yani üstüne kaygan bir malzeme olan bantlarımızla rulo bantlarımız var. Üstü son derece kaygan, yapışkanlığı yüksek oranda. Bunlarla önce kalıbımızın içini epoksimizin yapışmaması için, kalıbımızı sökerken bize kolaylık sağlaması için bunlarla kaplayacağız. Daha sonra yan kalıplarımızı da oluştururken bu çok önemli unsurlardan bir tanesi. Çünkü kalıbımızın düzgün çıkmasını istiyoruz. Başka bir işlemde de rahatça kullanabilelim, tasarruf sağlayalım diye. O yüzden de kalıp ayırıcı wax kullanacağız. Muşamba cilalı diye geçiyor. Şöyle yakından göstereyim size. Bunu sürerek kalıplarımızı daha rahat bir şekilde epoksiden ayırmış olacağız sevgili dostlar. Tekrar sizlere iyi seyirler diliyorum. Bize de kolay gelsin diyorum. Tekrar sohbette görüşmek üzere.
Evet Emre'cim, bunları önce bir indirelim. Şu kalıbımızın alt tabanını. İki tarafı da bunun aynı. Sadece şurada deliklerimiz var. O delikleri epoksiden sızmaması için kapayacağız. Sıcak silikonla mı kapayalım o delikleri yoksa soğuk silikonla mı? Onu bilemedim. Sıcak silikondan ötürü yani nedense ahşap tutkalıyla kapatalım. Ne dersin? Olur. Ama ahşap tutkalının alta inmemesi adına alta bir bant çekelim mi? Önce tabii bir tozunu alalım. Kompresörümüz de olmazsa alalım. Şöyle bir toz olmasın. Sevgili dostlar, toz çok önemli. Çünkü epoksinin içerisinde hiçbir doku kalsın istemiyoruz. Bunların hepsi doku olarak içinde kalıyor biliyorsunuz. O yüzden de şimdi bir bezimizle de bez yardımcılığıyla ya da bir kağıt bez yardımcılığıyla güzelce tozunu alalım. Şöyle görüyorsun, o kadar üflememize rağmen çıkan toza bak. Evet. Kalıbımızda olan küçük delikler var. Biz tasarruflu olmak adına arkadaşlar kullanılmış ağaçlardan kalıbımızı, yani epoksi masa kalıbımızı oluşturmaya çalışıyoruz. Sızdırmamazlık önemli. Sızdırmazlık. Şimdi burayı da bir ağaç tutkalı ile deliklerin, of, çok fazla kaçırdık. Sıcaktan tabi düşünemedik. Bir yanlara da sürsek mi Emre bunları, fazlalığını? Ama bu sefer kalıbı sökerken sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden de fazlalığını sileceğiz. Şu şekilde temizliğimizi yapalım. Ki zaten biliyorsunuz bunlara az önce de gösterdiğimiz bantlardan çekeceğiz.
Emreciğim, ne diyorsun şimdi, böyle yatay mı çekelim, dikey mi çekelim? Nasıl kolay olur? Sanki yatay çekersek hani şuradan daha kolay olacak gibi. Birimiz dengeyi ayarlayalım. Birimiz de bantı tutturalım. Tutkal herhalde onu tutacaktır diye düşünüyorum. Fazla bir şey harcamaya gerek yok. Arkadaşlar, çekeceğiniz bantın da elastiki olması çok önemli. Bunların kalitesi, elastiki olması çok önemli. Emre, biz bunu istersen şöyle bir yapalım diye düşünüyorum. Ne dersin? Kusura bakmayın.